En Kolay Türkçe kanalından herkese merhaba. Ben Cemalettin Hoca. Bu videomda sizlere 2024 KPSS lisans sınavında çıkan sözel mantık sorusunun çözüm yöntemini benzer bir soru üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bakalım sorumuzda ne demiş? Akın, Bekir, Celil, Dünya, Erdem, Fadime ve Gülperi adlı öğrenciler kantinden belirli bir sırada hamburger ve poğaça satın almıştır. Lütfen dikkat, sorumuzun kökünde belirli bir sırada ifadesi geçtiği için bu sorunun bir sıralama kurgusu sorusu olduğunu rahatça söyleyebiliriz. Sıralama kurgusu sorularının nasıl çözüleceğini merak edenler yukarıdaki linkten sıralama kurgusu ile ilgili videolarımızı da izleyebilirler. Evet, 7 adet öğrencimiz var. Kantinden belirli bir sırada hamburger ve poğaça satın alıyorlar. Böylelikle 1'den 7'ye kadar tablomuzu oluşturuyoruz. Toplam 7 kişiyi sıralayacağımız için kişilerin adını yazmak için sol tarafa bir kişi kümesi ve alacakları yiyecekleri yazmak için de bir yiyecek kümesi oluşturmuş oluyoruz. Böylelikle öncüllerde ne söylerse yazabileceğimiz, işlem yapabileceğimiz bir tabloyu oluşturuyoruz diyelim. Herkes sadece bir yiyecek satın almıştır. Herkesin ismini bir kere kullanacağımızı ifade etti. Poğaça satın alan kişi sayısı hamburger alanlardan fazladır. Lütfen dikkat, poğaça satın alanlar hamburger satın alanlardan fazla olacakmış. Bunu nasıl yapabiliriz? 6'ya 1 olabilir, 5'e 2 olabilir, 4'e 3 olabilir ama hangisi olduğunu şu anda bilmiyoruz. Birinci ve sonuncu sıradaki kişiler aynı yiyecekten satın almıştır. Aynı yiyecekten satın aldıkları için hemen birinci ve sonuncu sıra yani 7. sıraya yiyecek kutularına X sembollerini atıyorum ve böylelikle aynı ismi, aynı yiyeceği alacaklarını da tablomda görselleştirmiş oluyorum. Üçüncü sırada alışveriş yapan Erdem poğaça satın almıştır. Hemen üçüncü sıraya Erdem'i yazıyorum ve poğaça şeklinde kodlamasını da yapıyorum. Dünyadan sonra alışveriş yapan Gülperi demiş. Lütfen dikkat, hemen sonra dememiş, bir sonra dememiş. Demek ki aralarında birileri olabilir de olmayabilir de şeklinde düşünmem lazım. Dünyadan sonra alışveriş yapan Gülperi'den bahsediyor. Aralarında kaç kişi olduğunu bilmiyoruz şu anda. Aynı yiyecekten satın almıştır. Evet, bunların da yiyeceklerini yukarıdaki tabloda x'lerle karışmasın diye A, A şeklinde basitçe kodlayalım. Dünyaya hangi yiyeceği verirsek Gülperi'ye de aynı yiyeceği vereceğimizi de burada somutlaştırmış olduk.
Evet, bir Lego verecek şimdi bize. Fadime'den hemen önce Dünya. Lütfen dikkat, zaten Dünya'yı buraya yazmıştık. Fadime'den hemen önce Dünya dediğine göre Dünya'nın arkasına Fadime'yi yazıyorum. Fadime'den hemen önce Dünya oldu böylelikle. Hemen sonra da Bekir alışveriş yapmıştır. Fadime'den hemen sonra da Bekir'in geldiğini üçlü Lego olarak çizmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Böylelikle Dünya, Fadime ve Bekir'in ardarda geleceğini, aralarında kimseler olmadığını görüyoruz. Ve bir önceki öncülde dünyadan sonra alışveriş yapan Gülperi dediği için hemen bu üçlü Lego'nun arkasına da Gülperi gelmesi gerektiğini görüyoruz. Tablomuza baktığımızda üçlü Lego'yu ve hemen arkasına Gülperi'yi yazabileceğimiz tek uygun yerin 4, 5, 6 ve 7 numaralar olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. 1, 2, 3 numaraya Lego'muzu yazmaya çalışırsak Erdem'le Bekir'in yeri çakışacağı için bu Lego'yu yalnızca 4, 5, 6 ve 7 numaraya yerleştirebiliriz. Hemen yerine yerleştirelim. Harflerimizi güzelce yazdık. En sona da Gülperi'yi yazıyoruz. Dünya ve Gülperi'nin aynı yiyecekten satın aldıklarını bildiğime göre ve Gülperi'ye de X denk geldiğine göre böylelikle Dünya'ya da yine X diyeceğimiz yiyeceğin denk geleceğini de soruda görmüş olduk arkadaşlar. Poğaçanın hamburgerden daha fazla olduğunu unutmayacağız. X'lere ne getirmemiz gerektiği şu an için henüz belli değil ama öncülümüzle birlikte şekillenecektir. Bakalım. Son öncüle geldik. İkinci sıradaki kişi hamburger satın almıştır ki sorunun bence düğüm noktası burada çözülmüş oluyor. İkinci sıradaki kişiye hamburger verdiğimiz anda eğer X'leri hamburger tercih etmeye çalışırsak hamburger sayısı toplamda 1, 2, 3, 4'e çıkmış oluyor ve poğaçalar hamburgerlerden daha fazla olamıyor. Bu nedenle arkadaşlar X bulunan yerlere hamburger yazmamız artık mümkün görünmüyor. Hemen o zaman bunları siliyoruz tekrar ve bunların kesinlikle poğaça olduğunu basit bir deneme yanılma yöntemiyle anlamış oluyoruz. X'lere kesinlikle poğaça denk gelecek çünkü poğaça sipariş eden, satın alan kişi sayısı hamburger alanlardan fazlaydı. Evet, şimdi şurası kritik arkadaşlar. 4 ve 5 numaraya istersek her ikisine de hamburger yazabiliriz. Böylelikle 3 hamburger 4 poğaça olur. İstersek de her ikisine poğaça yazabiliriz. Yani 6 poğaça bir hamburger de olabilir. Veya 5 numaraya hamburger, 6 numaraya poğaça şeklinde de dağıtabiliriz. Yani buradaki kritik noktamız şu olacak. 5 ve 6 numaranın her ikisi de hamburger olabilir. Her ikisi de poğaça olabilir. Veya çapraz şekilde biri hamburger, biri poğaça olabilir. Böylelikle poğaça satın alan kişi sayısının hamburger satın alanlardan fazla olduğu kuralını da bozmamış oluyoruz. Burada özellikle her ikisinin de hamburger olma olasılığını ve her ikisinin de poğaça olma olasılığını da gözden kaçırmayacağız arkadaşlar. Tablomuzda iki tane yer boş kaldı. Böylelikle iki isim söylenmediği anlamına geliyor. Hemen isimleri eleyelim. Bekir'i yazdık, Akın'ı yazmadık.
Celil'i yazmadık. Evet, Akın ve Celil'i yazmadık. Diğer isimleri tablomuza aktardığımız için 1 ve 2 numarada Akın veya Celil olma ihtimali var. O zaman hangisinin 1 numarada hangisinin 2 numarada olacağını bilemeyeceğimize göre kendi aralarında bu iki kişiyi çaprazlıyoruz. Akın Celil, Celil Akın şeklinde ve böylelikle tablomuzu tamamlamış oluyoruz. Tabloda boş kalan yerler, bilinmeyen unsurlar birbirleri arasında yer değiştirebiliyor. Bunlara da çaprazlama dendiğini ve neredeyse tüm çıkmış sorularda bu özelliğin kullanıldığını daha önceki videolarda ifade etmiştik. Bakalım sorularda ne söylemiş. Buna göre adlı kişilerden hangileri hamburger satın almış olabilir? Evet. Hemen bakıyorum Bekir. Bekir 6 numarada geliyor. Bekir'in şöyle siyahla yapalım. Bekir'in hamburger alma olasılığı var. Bekir olabilir. Celil'e bakalım. Celil'in altında 1 ve 2 numarada Celil bulunduğu için poğaça da olabilir, hamburger de olabilir. Celil de mümkün. Dünyaya bakıyorum. Dünyanın altında ise poğaça yazıyor. Dünyanın hamburger alması mümkün değil. O zaman 1 ve 2 yani Bursa doğru cevap olarak geliyor. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci sırada alışveriş yapan öğrenci poğaça satın almıştır. Evet, birinci sıradaki kişinin poğaça satın aldığını gördük. Doğru. Dördüncü sırada alışveriş yapan öğrenci hamburger satın almıştır. Dikkat edelim lütfen. Dördüncü sırada dünya bulunuyor ve kesinlikle poğaça aldığını görüyoruz. Yani bu kişinin hamburger alma ihtimali yok. O zaman doğru cevabımız ne olacaktır? Bursa olacaktır. Beşinci sırada alışveriş yapan öğrenci hamburger evet alabiliyor. Ard arda alışveriş yapan iki kişi hamburger satın almıştır. Dediğim gibi 5 ve 6 numaranın aynı anda hamburger olma ihtimali vardı. Ard arda alışveriş yapan iki kişi poğaça satın almıştır ki zaten 3 ve 4 numarada kesin olarak poğaça satın alanların da bulunduğunu görmüş olduk. Aşağıdaki öğrencilerden hangileri kesinlikle aynı yiyecekten satın almıştır? Lütfen dikkat edelim. Kesinlikle aynı yiyecekten satın alanlar Erdem ve Dünya gibi görünüyor. Diğerlerinin hepsi çapraz olduğu için sevgili arkadaşlar aynı yiyecekten satın aldıklarını kesin olarak söyleyemiyoruz. Hemen şıklardan Erdem ve Dünya'yı arıyoruz. A değil, B değil, C değil. Evet, Dünya ve Erdem Denizli seçeneği doğru cevap olarak gelmiş oluyor. Son sorumuza da bakalım. Hamburger satın alan 3 kişiden birinin Akın olduğu biliniyorsa lütfen dikkat, 3 kişiden biri diyor ve bunun Akın olduğunu ifade ediyor. Şimdi Akın'ın hamburger satın alabilmesi için kesinlikle ne olması lazım? İkinci sırada yer alması lazım. Böylelikle Celil neye kalıyor? Birinci sıraya kalıyor. Akın hamburger alacağı için ikinci sırada geldi. Toplam 3 kişinin hamburger aldığını söylediği için arkadaşlar 5 numaradaki Fadime'nin de hamburger aldığını ve 6 numaradaki Bekir'in de hamburger aldığını kesinlikle söylememiz lazım bu soru için. Buna göre sorumuzu kontrol edeceğiz.
Gülperi 6. sırada alışveriş yapmıştır. Hayır, Gülperi 7. sırada çıktı. Dünya 5. sırada alışveriş yapmıştır. Tablomuza bakıyoruz. Dünya 4. sırada alışveriş yapıyor. Celil 1. sırada alışveriş yapmıştır. Evet, Celil'in Akın'ı 2. sıraya yazdığımızda 1. sıraya geldiğini de görüyoruz. Ve doğru cevabımız böylelikle Ceyhan seçeneği olarak karşımıza çıkmış olacak. Bekir poğaça satın almıştır diyor. Bekir'e hamburger geldi. Fadime poğaça satın almıştır. Yine Fadime'ye de hamburger denk geldiğini gördük. Böylelikle sorularımızın çözümünü tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka bir çıkmış soru çözümünde tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.